Bu grip bizi mahvetti. Biz geldik. Sabah çocuklarımı hazırladım. Onlara yoğurtlarını yedirdim. Doktorumuzun verdiği ilaçıyla birlikte makarna yaptım. Bir yandan çamaşır attım, bir yandan yerleri süpürdüm, bir yandan yerleri sildim, bir yandan toz aldım. Salatalığı doğradım. Benim boncuk ve fıstığıma salatalık ve maydanoz verdim. 2 tane kabak almıştım. Onu da airfryer'ıma sürdüm. Hasta olsak da biz annelerin dinlenmeye hiç vakti olmuyor. Dinlenemeyiz de vaktimiz olsa. Siz de kesin benim gibisinizdir. Sonra işte cilt bakımı yaptım, yani peeling falan. Sabah 8.30'da canlı yayın açacağım. Türkiye saatiyle 10.30'da. Bu arada Instagram hesabım Tugba ONR1, aynı profil fotoğrafı orada da mevcut. Ve YouTube kanalımı da takip ederseniz çok memnun olurum. Oradaki ismim de Tugba Öner. Teşekkürler şimdiden. Kabaklar da bu şekilde pişti. Mutfağı temizledim. Lavaboyu falan. Bir de ben grip olmaya da alışkın değilim. Çünkü yıllardır ben grip aşısı vurulurum. Gerçekten de etkisini görüyorum. Normalde yıl sonunda, yani bu ayda vurulmam gerekiyordu. Bir dahaki haftaya inşallah. İşte gördüğünüz gibi tertemiz piril piril oldu. Sonra tekrardan kirlendi. Haliyle kullanıyoruz. Normal. <laughs> Lavabo yani. Ben bir yandan mutfağı hallederken benim kıza bakın. Büyü, layloşkam. <laughs> Sandalyeleri oradan oraya çekti falan. Bu arada hastayız diye Allah razı olsun annemin arkadaşı. Nohut yapmış, getirdi, pilav yapmış. Vallahi iyi ki varlar. İşte gerçek dost, gerçek arkadaş. Çöp torbamı yenisini taktım, çöpü çıkardım. Turşularımı hazırladım işte. Böyle.